Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir League of Legends Wild Rift oynanış videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün ellerimde Evelynn var ama alışılmışın aksine bir yere gidiyorum. Bu sefer orta koridorda Evelynn oynayacağım. Bakalım istediklerimizi doğru bir şekilde vadiye yansıtabilecek miyiz diye gireyim. Ama arkadaşlar Evelynn Mid'in olayını da hemen anlatayım şimdi size. <clears throat> Ben orman alacaktım. Bu arkadaş da Mastery'i gösterdi. Dedim ki herhalde bu ben pikledikten sonra değişecek çünkü piklemiyor. Pikleseydi ben değiştirirdim. Ama adam da inatla piklemedi. Hal böyle olunca o piklemedi, ben piklemedim. Ben dedim ki ben pikleyeyim o zaman artık. Hani bir şeyler olsun. Bir, bir gerçeklik olsun. Hayatta bir şey değişsin. Ben pikledim abi. Üf ne güzel vurdum lan. Ben pikledikten sonra bu da pikledi abi. Daha sonra baktım çarpı falan da değişmiyor. E dedim ki ben değiştireyim o zaman yani. Öyle gelişti olaylar yani arkadaşlar. Ben de müptelası olduğumdan <laughs> dolayı Evelynn Mid oynamıyorum. İmkanlar bu şekilde gelişti. Biz de bu şekilde oynadık yani. Burayı
Ben de ha Haseki Reis.
pushlayacağım abi. Biraz da hasarda güzel bir takas verdim. Fatih de aynen. Bugün Fatih'le beraber giriyorum. O da Yasuo oynuyor abi. Güzel yani. Vurdu muydu inleten Yasuo'lardan. Geçen video yaşadığı bağlantı problemlerinin öcünü almaya gelmiş. O sebepten burada yani.
Geç, geçen video üç sıfır oynamışız ya Kardo.
Kanka geçen video ağır sıkıntıdaydık. Yani bir takım bağlantı problemlerimiz vardı. Olmuyordu. Bu sefer olacak. Sana şöyle bir kalp atayım da kime aşık olman gerektiğini asla unutma aslan parçası. Herife kalpi attığım anda olay yerinden uzaklaşıyor. Biraz kafası var herhalde. Ama bu kadar minyonun arasında kafan işlemez yani. Aklında bulunsun aslanım. Sana bir lane setupladım. Uf, bir jungle baskını gelsin. Aa gelemez kanka. Bu şu an iyi değil ya. Ben burayı hard pushladım kanka. Sana yardıma geliyorum.
Kule altından çıkmıyor kanka.
Çıkarırız ana. Hı.
İki trade attık da.
Ağlamış diyorsun. Ağlayanlardan diyorsun bu. Ben de minyonumu kaybetmeyeyim o zaman. Hemen mid'e döneyim. beş level olmama çok az kaldı. Ormandan çok daha hızlı dönüyor bu, bu beş level bu arada. Yani ormanda yine bir zaman alıyor. Burada beş level bayağı hızlı. Ne? Bak ultim açıldı şu an. Şöyle burayı itleyeceğim. Şöyle ineyim. Kafasına bir tane. Uf oğlum ne salakça bir ulti attım ben öyle. Vay da bana baskına geliyor. Bak deliye bak. Arkadaşlar Evelynn mid O P. Son kararım bu yönde. <clears throat>
<laughs> Ben buna dive atacağım ya.
Bendeki lane setup'ı şu an harika. Azıcık daha hatta şöyle şu adama bir kalp atayım.
Oo, herif korkudan ölüyor kanka. Böyle bir şey yok. Adam yakınıma bile gelmiyor arkadaşlar. Aslına bakarsanız benim için karşının A D C olması da bir avantaj. Çok iyi bir wave clear'ım varmış. Gerçekten Evelynn mid yanlışlıkla aldık ama meta haline bile getirilebilecek bir pickmiş. Yani çok sağlam. Şöyle.
Adam gank geldi ya.
Şöyle buna bir şuna bir çıkarmayayım. Şöyle. Güzel vurdum. Çok iyi. Tık tık itledim. Çıkıyorum abi hemen. Minyon dalgasını kaybedeceğim. Şöyle bir denedim de olmadıysa hiç zorlamayacağım orayı. Çünkü kaybettim mi büyük kaybederim. Ki kaybettim de yani. Şöyle bir dönüş hasarı hemen. Şöyle bunu alırsam. Üf! Solo kill. Evet. <laughs> Oyuna döndüm arkadaşlar. Bunu bekliyordum işte arkadaşlar. Benim poke damage'ım gerçekten çok yüksek. Ama oraya yardıma gidemeyebilirim. Gitmeme de gerektiren bir durum yok şu an için. Ne yapabilirim onu düşünüyorum. Şöyle sana. Tutuşturu attım. Oynayacak mıyız orayı? Aa, atamamışım tutuşturu. Orası lose ya. Benim buradan acil çıkmam lazım. Aa, master. Öl, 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 öl. Çok iyi. Tamam. Burayı da öldürün. Süper abi. Süper. Harikasınız. Arkadaşlar oyuna efsanevi katkı sağlıyoruz. Evelynn midle, yani anormal bir şey farkındayım ama artık buna ne dersiniz bilmiyorum. Ne derseniz adı olsun. Çok iyi. Müthiş. Ama oraya devam etmeli miyiz onu bilmiyorum. Aa, kaçacağız kaçacağız. Kaçacağız abi. Oradan bir şey çıkmaz. Uzaya, uzamamız lazım. Benim benim bir ultim var.
Koktu koktu bir tık koktu.
Bir ultim var. Buna. Buna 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 var mı? Abi. Oh. Yaşıyorum. Allah'ım, I'm alive. Çıkıyorum ben. Base atıyorum. <laughs> on saniye sonra sen öldün. Seni benim elimden kim alacak gerçekten bilmiyorum.
Şöyle bir wave clear atayım hemen. Görüyorsunuz abi nasıl hayvan gibi wave clear'ım var ya. Adam hiçbir şey yapamaz bu güce karşı. Hatta bir base daha atacağım ben.
Aşırı güçlü ya Evelynn.
Aşırı büyük sopamı da aldım.
First turret mı?
First turret sende kanka.
Nice.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Adam bana bir ulti koydu şöyle. Yalandan ulti dediğimiz ulti çeşidinden. Şöyle sana bir kalp atalım. Bir aşkı yaşayalım seninle. Şunu alırsam alamadım. Q geldi yalandan. Abi burada biraz işte
Oğlum bu adam hiç göstermiyor.
şöyle biraz görüş alayım. Ezreal'ı göremiyorum, haberiniz olsun. Ama iyi gidiyoruz yani. Ezreal'ı görememem dışında bir sıkıntı yok şu an. Şöyle burayı da aldım. Hemen sana geleceğim kanka. Yaşar mısın orada?
Bilmiyorum. Çok zor ya.
Çık kanka, bana doğru çık. Canı az olan var mı?
Yok, hepsinin full ya.
O zaman ee, ne diyecektim? Rabadon'umu aldım. Rabadon benim için çok önemli abi. Güzel. Devamı var mı? Gelirsen mahvolursun abi. Gelirsen mahvolursun, sana söyleyeyim. Öl. Süper. Dahası var mı? Var mı isteyen?
Oo.
Bende daha var çünkü. İsteyen varsa atarım. <laughs> İsteyene atarım beyler.
İyi.
<laughs>
<laughs>
Sana da bir tane. Daha var mı abi? Hala gelmek isteyen varsa tadına bakabilirsiniz. Şu an elimde Pekin ördekli bir şey Evelynn, Evelynn var. Pekin ördekli Evelynn. Görmeniz lazım abi. Gelen tek yiyor. Gelen nasibine düşen teki alıp gidiyor. Hemen uzayacağım abi. Bir base atarsam süper olur. Uf, flash'ı atamadım ama neyse sıkıntı yok. Hemen bir base.
Oyunu sen taşıyorsun. <laughs> Beni campliyorlar kanka, böyle adalet var mı ya?
Kanka Yasuo'la alakalı konuyu konuşmuştuk ya kanka. Char e, camplenmediğinde yenilse bile kazanıyor yani. Enteresan bir char olduğu için ben de olsam camplerdim yani.
Yok yani şu an iyi durumdayım da sürekli iki ve bir kaybediyorum yani, iki ve bir geliyorlar takır takır kesip gidiyorlar yani.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Boom. Çıktım. Canımı zor kurtardım ama.
Oo.
Güzel. Hiç yoktan iyi kanka.
Aa, hortumu atamadım ya.
Orada hatta devamı var sanki ya. Devam var gibi bir his geldi bana. E daha ne olsun abi.
Var var.
Varmış, devamı da varmış.
Daha hortumu atamadım.
Ben ultiyle canımı zor kurtardım ya.
Biraz mid kuleye yatırım yapacağım abi.
Bizim James nerede?
Çünkü mid'i çok ihmal ettim. Tamam, oyunu bir şekilde şey yapıyoruz ama oyun biliyorsunuz arkadaşlar, mob oyunları killer değil objektifler etrafında kazanılır. Eğer ki oyunu doğru şekilde oynamazsanız ne kadar önde olduğunuzun hiçbir önemi kalmıyor. O yüzden şimdi kuleyi alacağım. Biraz ihmal ettim dediğim gibi midimi. Ama hemen alarak <clears throat> aradaki farkı kapatacağım. Daha bana gelen olmazsa birazcık daha da itleyebilirim hatta. Biliyordum böyle bir şey yapacağını o adamın. O bana dener mi? on saniye ultim gelecek. Burada çok pis oynayabiliriz ama oynayamayabiliriz. O yüzden çok korkuyorum. Oynarsak solid oynayacağız. Oynayamazsak pis kaybedeceğiz ya. Engage'i benim yapmamam lazım. Bu önemli ya. Şu an için benim bir tık olayları geriden takip etmem lazım. İki kişi kaldık.
Senin pusman lazım.
İki kişi kaldık. Hiçbir şey yapamayız abi. İki kişi kaldık da kaldıysak efendi gibi geri çekilmeyi bilmemiz gerekiyor. Şöyle abi. Devam. Güzel bir paramız var ama Ezreal'ın online olmaya başlayacağı dakikalara gelmek üzereyiz. Bu bir tık sıkıntı olabilir. Ne kadar sıkıntı olur? yüzde on beş falan abi. Biri benim görüş aldı benden ya. Keşke almasaydı. Hiç hoşlanmam benden görüş alınmasından. Bu orman çok karışık kanka. Bu ormanda herkes var şu an.
Bu ne oğlum? Yine aynı şey oldu ya. Adamlar çalıda beni bekliyorlar. Çalıya girer girmez beni patlatıyor. Kanka siz orada dörtsünüz yani. Orayı sizin kazanmanız lazım net yani.
Ben birini aldım. Devam var mı bilmiyorum ama. Uf, Master burayı paramparça etti kanka. Ben de kuleyi aldım.
Yani o normal kanka. Ben yukarıda zaten hep iki ve bir oynuyorum. Lee Sin'le işte.
Şu kuleyi de alırsak harika.
Ya oyunu bile bitirirsiniz oğlum.
Aa, bitiririz harbi ya. Şu Zhonya'yı al abi. Ay öldüm ya. Ufacık hatalı geçti ama arkadaşlar çok hatalı değil. Bir tane kill verdik. Shutdown olması azıcık sıkıntı. Ashe'e gitmesi birazcık daha sıkıntı. Ama overall'da bizi üzer mi? Üzmez. Biz koskoca Evelynn'iz kanka. Yani bize bir şey yapmaz yani. Hem de mid Evelynn'iz abi. Orman Evelynn de değil. Bu adamların hayatını mahveden Evelynn kanka.
Geliyorlar kanka.
E o ne? Aha. Şöyle bir poke attım çıktım kanka. Dikkatli olun. Ben hayatım için kaçtım orada. Ama Master tokatçı. Master oyun... Aa bak şey, eşe dikkat. Eşe dikkat kanka. Eşe dikkat. Eşe dikkat, ben onu avlamaya gideceğim. Aha burada.
Lan vur vur. Ah, penta attı herif. O unofficial penta attı kanka. <laughs> Neyse, bu oyun biter kanka herhalde ya burada.
Helal olsun.
Bu oyun buradan imkansız yani. Adamlar da sur verdi ama base'i patlatabilirsek patlatalım. Onlar sur vermiş olmasın.
Vur vur vur. Vur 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 vur.
Yarın yokmuş gibi. Allah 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 Allah. <laughs>
<laughs> Allah Allah nidalarıyla.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi abuk subuk saçma sapan bir şekilde Evelynn mid oynadık. Triple kill'imizi attık. Adamları orta koridor orta kısımda mahvettik. Bir tane de yanlış öldük. Bir tane. O kadar da hoş görülür arkadaşlar. Ama büyük resme baktığınızda bayağı ciddi bir katkıda bulunduk. Ee, Fatih de kemplenmesine rağmen tutundu oyuna bir şekilde. Ee, ormancımız da gereken desteği verdi, taşıdı bir şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir maçtı arkadaşlar. Bize bu maç için bir like bırakmayı ve hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın efendim.